Bir şey söyleyeyim.
Murat, Murat seni tebrik ediyorum Murat. Tebrik ediyorum. Niye biliyor musun?
Bir şey söyleyeyim mi?
Bu salakların hepsinin anasını patates kuyruğunda sikiyorsun.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bunlar da senin sikini yalıyor. Helal olsun sana moruk.
Bir şey, bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika. Şu dakikadan sonra küfür edenin, ağzından küfür edenin anasını avradını sikeyim.
Abi bu Murat Özün'ü kim soktu buraya?
Hadi bak şu dakikadan itibaren. Tamam mı?
He o zaman yedin sen
Tamam hadi.
Tamam ama ulme gel.
yedin.
Ulme gel Murat, ulme.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Hadi bakalım ne kadar dayanabileceksin.
Abi beni duyuyor musunuz?
Hadi. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu adam diyor ki işte Murat Özün diyor işte vatan haini. Murat Özün şöyledir, bilmem nedir.
Doğru diyor.
Siz ona inanmayın. İşte onun
Doğru.
Doğru.
Discord'una gitmeyin falan filan.
Atatürk'e de zerre sevmiyorsun.
Benim sesim geliyor mu?
Şimdi e, konuşayım mı yoksa e, bölecek misin?
Sen nasıl davranıyorsan kendi Discord'unda başkalarına biz de aynı davranıyoruz.
Biz şu anda normal
Abi ben bir şey söyleyebilir
Biz
konuşuyorum ben.
miyim?
dinliyoruz orada.
Sen iki dakika dinle.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır söyleyemezsin. Devam et Murat.
Şimdi bugüne kadar kimsenin, tanımadığım kimsenin ne anasına ne avradına ne bir, bir kimseye küfür etmedim.
Ney?
Ama ne gibi sapıttım mesela, ne dedi?
Beni dinle.
Ne o, ne oldu da sapıttım?
İslam'a küfür ettin, İslam'a küfür ettin.
Yani
Yani
Saygı ettin.
Allah'a küfür ediyorsun. Peygambere küfür
Aynen.
Ben Allah'a
ediyorsun.
onları
küfür ettiğim bir tane video
Türkiye'deki
onları
bana bir dakika.
siyasilere küfür ediyorsun. Bak A K P'ye küfür ediyorsun.
Bir dakika kardeşim.
C H P'ye küfür ediyorsun.
Bir şey söyleyeceğim sana. Bir şey söyleyeceğim.
M H P'ye küfür ediyorsun. Hepsinin kaydı var.
Bir şey söyleyeceğim.
Hepsinin kaydı var.
Benim sönmez. Bir şey söyleyeceğim sana.
Oo ne kayıtlar var? yirmi terabayt.
Bir şey söyleyeceğim.
onları konuştuğum için.
Benim Allah'a küfür ettiğim bir tane video, e, video çıkartabilir misiniz?
Çıkartabilirim.
Oha, oha, oha.
Tamam. Dinlettir, dinlettir abi.
Çıkartayım bir saniye bek.
Dinlettir. Benim Allah'a küfür ettim.
Bak. Dinle bakalım ne diyorsun.
Şerefsizsin, sen Allahsızsın, senin ben ta Allah'ını sikeyim, seni yaradan var ya, onu da sikeyim, tamam mı?
Duyulmuyor. Ses az geliyor.
Amına
Biraz sesini aç.
Gelmiyor.
Bekle. Al.
şerefsizsin, sen Allahsızsın, senin ben ta Allah'ını sikeyim, seni yaradan var ya, onu da sikeyim, tamam mı? Amına kodumun çocuğu. Amına kodumun evladı, yani.
Duydun mu? Ne oldu?
Ne oldu?
Ha?
Mu dedim? Bu mu?
Ha, ne oldu?
Değil mi bu?
Ne diyorsun orada?
Ben ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu sizin, ben bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ne diyorsun orada?
Onu ben dedim. Bir şey söyleyeceğim şimdi sana. Şu e, İsmail Emre denen adamın sana elli tane Allah'ını sikeyim diye küfür ettiğini çıkaran video gösteririm. Ama o adam verir.
Hadi ben çıkarttım. Hadi ben çıkarttım, sen de çıkar.
Ben de çıkartırım.
Hadi çıkar. Ben iki, iki dakikada çıkardım.
Çıkartırım. Bir sürü.
Hadi bakayım.
Tamam ben de çıkartırım. Bekle, şu anda yanımda değil. Ben kardeşim bak dinle. Ben sana çıkartırım.
La kardeşim demeden konuş bana, tüylerim diken diken oluyor.
İsmail Emre'nin. Ay çok meraklıydım sana kardeşim demeye.
Gel ne?
Bak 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 kardeşim bak. Siz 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 var ya, bir insanın Allah'a küfür etmesine ya da ne bileyim işte e, bir başka bir şeye küfür etmesine bir kişiyle engelleyemezsiniz.
Hala kardeşim diyor ya. Biz var ya, evet.
Sınırlı tutamazsınız. E, Kartal Bulut da aynı şekilde.
Hı. İsmail Emre'nin ayyildiz Discord'la ne bağı var?
E, İsmail, e, İsmail Emre'yi buradan herkes post pofluyor. İsmail Emre'nin videolarını paylaşıyorsunuz durmadan.
Seven, seven
E,
Avrupa
seyre, sever, seyreden seyreder. Ay Yıldız'la Discord'da bir bağlantısı yok ya İsmail'in.
ee, niye Ay Yıldız, Ay Yıldız Discord'da, Ay Yıldız Discord'da bir sürü İsmail
Ya sen
Bundan önce
Emre'nin videosu var. Aç Ay, Ay Yıldız Discord'u açsana. Ay.
Olabilir, millet seyrediyordur, beğenen vardır.
Ee, oraya nasıl
Murat abi, Murat Özün'e bir şey söyleyebilir
Ee,
koyuyorsun o zaman?
miyim? Sorabilir miyim?
İsmail Emre'yi madem tutmuyorsun oraya nasıl koyuyorsun?
niye biz ce- senin gibi cemaat değiliz ki?
Niye? Biz cemaatiz.
Murat abi, Murat
E, siz
Efendim?
Özün'e bir şey sorabilir miyim?
tarikatsınız, siz tarikatsınız, biz tarikat değiliz.
E, biz tarikatız.
Sorabilir miyim Murat Özün?
Ya sen milletin kırmızı çizgilerini aç, aşıyorsun.
Ha bak İsmail Emre'nin orada benimle ilgili küfürlü videolarını koymuşsunuz ya Ay Yıldız Discord'da.
Bu bir kesin. Duyuyor musun Murat? Duyuyor musun beni? Milletin kırmızı
Evet.
Murat abi, Murat Özün'e bir şey
çizgilerini aşıyorsun. Tamam mı?
Evet.
Sen sanıyorsun ki herkes her yer İzmir'deki Çingene mahalleleri sanıyorsun ama bunun öyle olmadığını sana öğretiyorlar.
Olabilir. Hı.
Doğru mu?
Öğretmiyorlar. Bak ben burada e, vallahi gayet de çok rahatım.
Murat abi, Murat Özün'e bir şey söyleyebilir miyim?
İstediğim yere gidiyorum. Yalnız başıma gidiyorum.
Ya rahat değilsin. YouTube'da en çok sikilen adam rekorunu kıracaksın yakında.
E, yapacak bir şey yok. Demek ki
Heh,
Bir şey
çok e, çok sağlam
demek.
söyleyebilir miyim Murat abi,
adammışım ki herkes
Demek ki çok kaşınıyorsun.
Murat Özün'e?
Demek ki çok millet gelir.
üstüme geliyor yani. Meyve veren ağaç taşlanır diye bir atasözü var yani.
O kadar milletin doğmamış çocuğuna küfür edersen,
Murat abi,
Hı.
milletin doğmamış çocuğuna küfür edersen olacağı bu.
Murat abi,
O zaman katlanacaksın karşılığına.
Murat abi, bir şey Murat Özün'e
Vallahi bana ba- benim benim damarıma basarsan vallahi ben e, küfür ederim abi.
Daha daha başlan bak ist, daha başladı bu, yeni başladı, dur. Ya <laughs>
Elinizden geleni ardınıza koymayın.
koymayız, koymayız zaten, merak etme.
Koyma. Onlar siz elinizde koymazsanız ben koyarım ama sen sıkıntı.
Ha, sen ne zaman adam olacağım ben diyorsun, o zaman bak başka, o zaman değişir.
Ha. Hiç sıkıntı yok. Sen dediğim gibi her türlü şeyi yapabilirsin.
Tamam.
Ben buradayım.
Sönmez.
Sen onun üzerinden prim yapıyorsun, bunun üzerinden prim yapıyorsun.
Sönmez.
AK Parti olmasa, Süleyman Soylu olmasa prim yapamayacaksın lan.
Sönmez.
Niye alakası var ki?
Ya adamların AK
Benim Süleyman Soylu'yla
Lan Murat Özün.
Parti'nin üzerinden en çok para kazanan sensin.
nereden biliyorsun onların üzerinden kazandığımı?
Ulan Murat Özün olmasa kim?
Prim yapa yapa onların üzerinden para kazanıyorsun.
Hı?
Türkiye'de hangi partiye oy veriyorsun? Çünkü ben merak, et, he, merak ediyorum hangisine oy veriyorsun?
Ben mi? Ben hiçbir partiye oy vermedim bugüne kadar.
Çünkü dikkat ediyorum, C H P'ye küfür ediyorsun. A K P'ye küfür ediyorsun. M H P'ye küfür ediyorsun.
Evet.
Kaldı H D P bir ona dokunmadı şimdiye kadar.
Niye ben onlara da küfür ettim? Onu kaçır, onu kaçırmışsın demek
Bir tane yok.
O zaman.
ki.
Ha ben vallahi hepsine M H P'ye, A K P'ye, C H P'ye hepsine gö- gömçürüyorsun.
Ha.
Şeye yok ama. H D P yok.
Niye?
Bu kadar Türk halkının analarını patates kuyruklarında şey yapayım diyorum. Bu çocuklar da seni alkışlıyor. Kendi anneleri o patates kuyruğunda olduğu halde.
Yok canım, o çocuklar bir şey söyle. Bak bir şey söyleyeceğim sana e, Sönmez kardeşim.
He.
Sen... Şimdi bu çocuklar biz yurt dışında yaşayan insanlarız.
Hmm.
Biliyorsun burada bir iki yüz euro bin yedi yüz lira yapar yani. Türkiye'ye göndersek aslan gibi yaşar.
Hmm. Ha, işine geldiği zaman birebir çeviriyorsun. İşine gelmediği zaman çakıl taşı hesabı birebir yapıyorsun, öyle mi?
Nasıl, nasıl çeviriyor?
<laughs> Ulan ne çakalsın bunlar da, geri zekalı yiyor.
Niye iki yüz euroyu Türkiye'ye götürdü?
E işte şimdi burada öyle diyorsun ama alışveriş hesabında çakıl taşı hesabı yapıyorsun.
Niye çakıl taşı hesabı yapıyorum ben?
Orada alın.
Birebir yapıyorsun ya.
E sen neyin hesabı? Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Ne içiyorsun sen? Bana da gönder de o kafayı ben de bırak.
Lan sen neyin kafasını yaşıyorsun? Birebir hesap yapmıyor musun sen? Bir, bir euro bir T L hesabı yapan ben miyim, sen misin?
E tamam, benim Türkiye'ye gönderdiğim zaman para kaç para yapıyor?
E, e işine geldiği zaman kura vuruyorsun, işine gelmediği zaman çakıl taşı hesabı. Bu ne?
Bak ilk küfür eden ne demişti bu Murat?
Organ bu organ.
Ne?
Bende anana layık bir organ var. Çocuk ister misin?
Ha işte bunun cevabı böyle olur.
Şerefsiz.
Çevir.
Nerede bu Murat Soytarısı?
Burada abi burada.
Burada duruyor.
Ses ver la.
Minik.
O anasını, o anasından bir parayı.
Bakalım karşımda ne yapacak?
Kaçar kaçar moruk kaçar, orada durmaz.
Yarın onun evine güzel bir dava mektubu gelecek. Anasını satsa o davayı ödeyemez. O onu bileyim.
Allah Allah. O kadar diyorsunuz yani.
Oğlum
O kadar.
Kendi kaşınıyor.
mutfakta oturup oturmasına yatıyorsun. Fakir herif.
Neyi?
Dangalak.
O kadar eminsin yani.
Ç- çatı katında oturuyor.
Daha dur.
<laughs> Ev kirası iki yüz seksendi. Sonradan üç yüz oldu. Sonradan en son kaça gelmiştik? dört yüz dört yüz seksene mi gelmiştik?
Öyle Emel Hanım'ı arayıp
Köpek yani köpek osurdukça yalan atan bir adam daha tanımıyorum yani bu kadar.
Mobilya sigorta bakımında da altı yüz
Evet.
iki yüz euroya sıfır araba var. Salak Tiguan'a yüz elli yüz elli taksit ediyor gerizekalı.
Bak bir şey söyleyeceğim. Benim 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 çalışmamam size nasıl koyuyorsa artık vallahi gerçekten üzgünüm. Ben çalışmadan
Göt ister çalışmak mı?
Ya moruk ama bir saniye,
Göt ister.
ben
sen çalışmamakla mı övünüyorsun?
ben çalışmadan sizin
Ama doğru, sen gerdek gecesinde karını aldatmakla övünme gibi bir huyun da var senin.
yapacak bir şey yok. Ben öyle
Gigolo.
hocam kadın demişken bir daha Emel Hanım'ı arayıp tehdit edersen bir dava da oradan yiyeceksin, haberin olsun.
bir adamım işte. Nasıl nasıl anlamadım.
Ha,
Kadını arayıp tehdit etme. Erkek ol, adam ol. Yoksa bir dava da oradan yiyeceksin.
Ben kimi tehdit etmişim? Benim hakkımda, benim arkamdan evimdeki televizyonu çaldı, bilmem ne çaldı diyen her türlü mahkemeye veririm.
Oğlum çalmışsın ki söylüyor.
çalmasaydın o zaman ya.
Ben
Lan sen kendi üstüne bir şey bile alamıyorsun lan gerizekalı.
ya, ya sen sana ne be kardeşim?
Niye
Ben ister üstüme bir şey al.
Sana ne değil işte onu söylüyorum.
Murat.
Övünüyorsun ama bir bokun yok lan, bir bokun yok.
Ya olmasın senin.
sekiz sene Almanya'da yaşıyorsun.
Ya bir şey sö- ya bir şey bir şey
Ne bok becerdin lan ama?
Murat bak akıllı ol.
söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Niye ilgilendiriyor biliyor musun?
Niye?
Türkiye'dekilere olan oluyor. Geliyorlar sonra burada perişan olacak.
Çünkü Türk halkına
Vallahi
Yani o
niye ilgilendiriyor ben söyleyeyim.
bugüne kadar perişan olan.
Benim için beni şu yönden ilgilendiriyor. Türk halkını aşağılaman, hakaret etmen, çomar demen, patates kuyruğunda sikiliyorsunuz bilmem ne demen.
Evet.
Türkiye'de dolar yükseldiği zaman götüne kına yakacak forma giren sensin.
Ben Türkiye'de
Ha.
Müslümanlıkla dalga geçiyor ama Hristiyanlığa bir...
Türkiye'dekiler abi burada deprem oluyor dediğinde geberin lan diyen sensin. Bak.
Bak Murat, Murat benden duy. İki ay içinde üç tane nur topu gibi davan olacak.
Tamam.
Bak, tutar mısın, tutmaz mısın bilmiyorum. Ama kardeşim sana bir Almanya'yı bir tanıtalım bir. Sen bu işi şaka diyorsun.
Tabii tabii.
Zaten götün yiyorsa buyur bir Türkiye'ye git. Orada da başına yani biliyorsun.
Evet.
Biliyor ki zaten davaları.
Yapacak bir şey yok.
O yüzden tutuyor ya.
Bakan Soylu bizzat söyledi.
Zaten kaybet.
Havaalanında ben bekleyeceğim o iti dedi.
Allah Allah, ne kadar Bakan Soylu benim masasına takmış demek ki.
Emin emin ol bundan.
Demek ki iyi bir şeyler yapıyorum ya.
Ya o
Neyse sizin
Bazıları kaşındı mı öyle oluyor işte.
Ama yarın bak
sizin sizin me- e, muhabbetinize doyum olmaz çocuklar.
Bir de şeyi soracağım, dur gitmeden şunu da soracağım. Bir şey dur la bir saniye.
Kaçma kaçma kal.
Şeyi soracaktım.
ben sana şimdiden söyleyeceğim yarın başına gelecek.
Bu haberleri sunuyorsun ya. Bu haberleri sunarken bu Bolt Medya'nın haberlerini sunduğun için sana kaç para veriyorlar?
Benim onlarla ne işim olur ya? Ben gerçekleri
Ya tesa nasıl tesadüfen hep Bolt Medya'nın haberlerini buluyorsun sen?
Sayın hocam.
Bolt Medya. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Sayın hocam.
Çok çok kurnazsın be.
Şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
Sayın hocam. Haftaya bir
Yalnız senin, yalnız senin ipini çeken ibnelerin adı da var yani elimizde, onu da söyleyeyim.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bakalım. Size hayatınızda başarılar dilerim.
sana da başarılar dediğim gibi.
Hadi Dino, hadi Dino, Dino, Dino.
Şimdi dediğim gibi elini
Hadi siktir.
Çok çalış, çok çalış, çok para kazan.
Siktir Muro.
İhtiyacın olacak bugünlerde.
çok çok
Yarın, yarın sabah da bizi hatırla.
Hadi Ziya, siktir git lan hadi.
Eyvallah.
<laughs>
Şerefsizin evladı.